Evet arkadaşlar, çok güzel orijinal bir soru ile karşınızdayım. Önce kendiniz çözmeye çalışın, sonra benden dinleyin. Bakın arkadaşlar, burada demiş ki x eksenleri eğer iki ve üç seçerse fonksiyon denklemi buymuş. bir ve dört seçersem de buymuş. Yani parabol aynı parabol. O zaman ben diyorum ki bakın şurada bir kere tepe noktası ee, şöyle, hatta evet burada bunun r'si bir, yerine yazdığımızda da üç. Burada hatta diskriminant arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için e, burada ekseni kesmeyecek. Yani dört numaralı x eksenini kesmeyecek şekilde ben bir parabol çizeyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi diyorum ki parabolüm şöyle bir şey olsun. Bu şekilde bir şey olsun. Hatta bu çok fazla aşağı gitti. Yeniden yapalım. Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Şimdi eksenleri ben iki ve üç seçersem, bakın iki ve üç seçersem, yani benim eksenlerim şu mavili olanlar olursa benim denklemim bu oluyor. E bu denklem dört çarpı sekiz eksi eksiden, demek ki bir kökümüz dört, bir kökümüz sekiz arkadaşlar. Benim tepe noktası da altıya denk gelir arkadaşlar. Hatta ben bunu yerine yazdığımda şurası da eksi dört olur. Peki ben diyelim ki eksenleri bir ve dört seçersem, yani şu siyah olanları, şurası bir ve dört seçersem bu sefer benim parabolümün, bakın arkadaşlar, tepe noktası şurada R'si birdir. Eksi b bölü iki a'dan yerine yazdığımızda ise K'da üç gelir. Yani şurası aslında bire denk geliyor. Şu eksi dört bu sefer buraya göre üçe denk geliyor arkadaşlar. O zaman ben şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? Yani bir yazdığımızda üç geliyorsa şu yüksekliğimiz üçmüş. Şurada da altı yazdığımızda dört geliyorsa o zaman burası da dörttür. O zaman benim bu e, dörtgenin taralı kısmının şu kısmı üç buradan, dört de buradan yedi oldu. Peki arkadaşlar, şurada bir ve dördü seçtiğimizde şu uzunluk bir birimmiş. bir birim. Diğerini seçtiğimizde ise burası altı birimmiş. O zaman şu kısım bir ise geriye şu tarafa ne kaldı? beş birim kaldı. Demek ki şurası da beşmiş. O zaman buranın alanı ne oldu arkadaşlar? yedi kere beş otuz beş oldu.